Yepis yeni bir motor tanıtım videosundan da herkese selamlar dostlarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben Kadir. Bugün yanımızdaki konuğumuz RKS 125S dostlarım. Hemen şöyle anlatıma başlayacak olursam ön tarafı direkt Benelli 125S'ten alıp CTRL V yapmışlar dostlarım. Burada ön farlarımız vesaire aynı, ledlerimiz aynı. Anahtar girişine kadar, buradaki dijital ekranımıza kadar her şeyi aynı almışlar sevgili dostlarım. Hatta görünüyor mu bilmiyorum ama sinyallerin içinde bile Benelli'nin yazıları var dostlarım. Her şeyi tamamen ön kokpiti almışlar, yapıştırmışlar böyle. Onun dışında fren sistemlerine değinecek olursak ön arka disk kullanılmış, CBS fren sistemi kullanmışlar. Yani %70'i arkaya, %30'u öne veriyor arka frene bastığınız zaman. Ana ekranımızda şöyle kilometre göstergemiz var, devir saat göstergemiz var, hız göstergemiz var, benzin göstergemiz var. Saati de gösteriyor sevgili dostlarım. Benzin az kaldığında hem burada yanıyor hem burada yanıyor. Motor arıza lambamız burada boşta olduğu vesaire vites geçişlerini de gösteriyor. Şurada bir adet orijinalinden böyle USB çıkışı da konulmuş. Yolculuk üzerinde gidenler düşünülmüş yani. Şöyle anahtarı çok hoşuma gitti dostlarım. Çakı gibi <laughs> şu şekil çıkışı vesaire. Hoş bir duruşu var. Şöyle üstünde de çok rahat bir oturuş pozisyonu sağlıyor sizlere dostlarım. Gerçekten ayna ayarları vesaire güzel. Aynaları iyi gösteriyor. Onun dışında birazdan zaten hız testini de yapacağız bunun. Gayet rahat, hafif. Yaklaşık 100 kiloluk bir alet zaten. Ama güzel bir motor. Mondial mi bu mu diye soracak olursanız Mondial değil bana göre, RKS arkadaşlar. Mondial'in tipi, duruşu ne bileyim benim hoşuma gitmiyor. Ayrıyetten Mondial'de vites geçme sorunu da var. Daha önce Mondial'de kullandım kısa bir süre. Bunun vites geçişleri vesaire de çok rahat. Çok akıcı geçiyor, tıkır tıkır böyle sizi yormuyor. Mondial biraz daha böyle boşa alırken vesaire çok tıkanaraktan geçiyor.
Evet, şimdi şöyle ilk defa sürüşüne geçiyorum dostlarım. 1'e çok rahat geçti gerçekten. Debriyaj şeyini şimdilik çözeceğim. Debriyaj ayarı da gerçekten harika. Çevre yoluna çıkacağım. Bir topspped denemesi yapacağım. Şu an ilk sürüşüm. Bu sırada da şöyle hızlarını test edeyim. Pardon, hızlarını demişim. Vites... Lan ne vitesi ya? Konuşmayı unuttum dostlar.
Senin kafanı
Fren. Fren ayarını test edeyim. 3'e falan atayım. Vites geçişleri gerçekten çok rahat. Böyle motorlara ben bayılırım. Bakın zikzak vesaire aşırı iyi, keyifli. Harika bir motor. Ben beğendim açıkçası. Evet, gazı açtığınız zaman da yürüyor yani dostlar. Başarılı bir motor yapılmış diyebiliriz sevgili dostlarım. Frenlerini de şöyle test ediyorum şu an. Frenleri de gayet iyi. Şimdi rampada bir test edeyim mesela. Şu an dip gazda değilim dostlar. Normal akışında gidiyorum. Gayet güzel çıkıyor yani, tırmanıyor. Daha 12.000 devirimiz var. Motor bunu almıyor. Titreşime gelecek olursam dostlarım, titreşim çok doğal olarak bir 125'lik motorda olması gereken, beklenen bir titreşim var. Öyle normal yani bir 125'likte. Ama öyle aşırı abaz da bir hangur ungur titriyor diyemem sevgili dostlarım. Vitesli motor sürmeyi özlemişim. <laughs> Bunu da söylemeliyim. Yani vitesli motorun tadı hiçbir şeyde yok ya. Yok abi, maxi scooter falan hikaye. Bu arada bu motorun lastikleri de çok iyi. Arka 120, öne 90 kullanmışlar. Naylon değil, gayet dişli, güzel bir lastiği var. Yani Mondial yerine kesinlikle bunu tavsiye ederim sizlere dostlarım. Şimdi bir adet topspped denememiz gelecek. Ardından 0-100 denememiz gelecek. Bakalım neler göreceğiz, neler. Evet, şöyle kalktık dostlar.
Her viteste kesiciye sokaraktan deniyorum. 4'teyim. 107'de kesiciye girdi. Devam ediyorum. Şu an muazzam bir rüzgar var. Ona rağmen rüzgardan etkilenmiyor. Biraz daha kapanayım top speed görmek için sevgili dostlarım. 123'te vıdıdıdıdıdı yaptı. 6 vites yok, 5 vites. Zorlamaya da gerek yok. 123, 124'te kesici giriyor motor sevgili dostlarım. Şöyle yavaşlayalım. Sakin sakin akmamıza devam edelim. Motor aşırı keyifli. Kesinlikle öneririm. Ve hızlanışa gelecek olursak tamam rampa aşağıydık falan ama çok rahat açıp gidiyor. Belki bu hani şeyinden olabilir. Hafifliğinden vesaire. Ama oturuş konumu olsun vesaire olsun gerçekten aşırı rahat. Kesinlikle öneririm bu motoru. Fiyat performans ürünü diyebiliriz sevgili dostlar. Şöyle açtığınız zaman da akıyor, gidiyor. Güzel bir motor. Birazdan 0-100'ünü de yapacağım sevgili dostlarım. 0-100'de de yine sizlere gösteririm. Bu arada bu motoru test etmemiz için bize verdiği için Murat abimize de buradan selamlar, saygılar, sevgiler Murat abimize. O da şu an peşimde. Belki görünüyordur aynadan dostlarım. Motor ısı konusuna gelecek olursak biraz ısınıyor diyebilirim. Ki çok normal, hava soğutmalı bir motor. Yaz havasındayız. Yani dünyanın en normal şeyi <laughs> diyebiliriz buna dostlarım. Isınacak illaki. Şimdi şurada da bir 0-100 test edelim sizlerle. Şöyle arkama bakıyorum. 0-100 için şöyle biraz gazımı da vereyim. Şu an aşırı bir rüzgar da var. Rüzgarın da hezimetine uğradık. Yoksa bu kadar uzun sürmezdi sevgili dostlar. Ben size diyeyim. Şu an rüzgarın bir hezimetine uğradık. Yapacak bir şey yok. Birazdan belki yine deneyebilirsem denerim.
Ama muazzam keyifli, aşırı güzel bir motor. Kesinlikle öneririm. Şöyle açısı maçısı da manevrası da gayet iyi.
Videomuz bu kadardı dostlar. Sizce motor nasıl? Yorumlara yazın. Başka bu motoru sürüp deneyimlerini paylaşmak isteyen de yorumlara yazabilir. Anlatmayı unuttuğum, sormak istediğiniz bir şey varsa da yorumlara yazın dostlarım. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Abone olup beğenmeyi de unutmayın.